beş iki politika.
Hı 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 hı.
Politikada aynı I S O dokuz bin bir ile aslında benzerlik gösteriyor ama ne diyeceksin? Hem doküman anlamında hem de denetim esasında nereye dikkat edersin?
Evet. Öncelikle politika aslında bizim e, hani bu yönetim sistemleri zorunlu bir standartlar olmadığı için yönetimin aslında bu sisteme ne kadar e, inandığını e, gösterdiğini aslında bizim için bir yazılardaki doküman ve bir objektif değil bizim için bir kanıt yani.
Hı hı.
O yüzden dokümante edilmiş bilgi olarak mutlaka görmek istiyoruz.
Hı hı.
Standardın e, oluşturulan gıda güvenliği politikasının her kurum içerisinde herkese duyurulmasını, anlaşılmasını sağlanmasını istiyoruz mutlaka.
Hı hı.
Yani burada görmek istediğimiz aslında şu: oluşturduğu firmanın gıda güvenliği politikasının şirket içerisinde anlaşılmış, anlaşılmış mı ezbere bilmek zorunda değil. Ee, bu bilinç var mı? Yani kısacası bir gıda güvenliği kültürü var mı?
Hı hı.
Yani e, örneğin bir ilaçlama ile ilgili e, bir problem, bir pes, e, bir böcekle karşılaştığında oradaki çalışan ne yapacak? Hijyende bir personel bu hijyenle ilgili nelere dikkat etmesi gerekiyor? Hijyen nedir? Sanitasyon nedir? E, herhangi bir fiziksel kimyasal bulaşma tehlikesi olduğunda ne olduğunu ya da ben hani kaynakta ne yapabilirim, burada bir şey var mı ya da kullanacağım ekipmanı bile nasıl doğru kullanacağım, aslında bunu gıda güvenliği kültürü içerisinde tanımlayıp politika.
E, eskisinde olduğu gibi hani politikan var mı nedir sorusundan ziyade o yönetim sistemi içerisindeki rolünü.
Yaşa, onu evet kokluyoruz biraz. Evet, hem oradaki rolü hem de sahaya yansıtması.
Evet. Bir de şu var. Bir de iç, bunlar içti. Bir de dış taraflara, yani ilgili taraflara e, bir yönetim sistemi, gıda güvenliği yönetim sisteminin varlığını olduğunun hissettirilmesi aslında.
Evet, erişimine de uygun olacak.
İlgili taraflarla paylaşılması da bu.
Evet.
İnternet sitesini kullanır, web'i kullanır, sosyal medyayı kullanır, her şeyi kullanabilir.
Tedarikçisi herkes bilecek yani. Hı hı.
E, güzel bir politika, şirketin ana yapmış olduğu hedefleri ve varmak istediği noktaya uygun bir politika ve bunun iç ve dış taraflara duyurulması, iç taraflar konusunda da bunun farkındalığının, bilincinin o hazır olmuş olmasını istiyoruz.
Hı hı. Oluşturması gerekmekte.
Bunu da üst yönetime sorgulayıp objektif kanıtlarını denetim esasında yakalıyoruz.
Kesinlikle.